Ağam, sorması ayıptır. Bu kaçıncı evlilik?
Ne sen sor ne ben söyleyem. Fena mı canım? Allah'ın gariplerini ortada kalmaktan kurtarıyor. İtin biri başka bir iti vurdu, bu masum ortada kaldı. Biz de ağalık görevimizi yaptık.
Şerefe!
Dümenden gözyaşı döküyor anne.
Hem ağlıyor hem gidiyor nursuz.
Aslan gibi Sülo'nun arkasında nasıl da kasılı.
Kasılır elbet, ağa karısı oluyor.
He ya.
Hadi gelin, kalk oyna kız.
Yok, istemiyorum.
Aa, hiç olur mu? Gelin dediğin oynar, kalk hele.
İstemiyorum dedim ya be, git başımdan karı.
Kalk ulan, kalk. Oyna derim, kalk.
Sen kimsin la?
Oyna, çaktırmadan kaçacağız. Pişt. Ben Sülo.
Sülo!
Bağırma kız, yavaş, hadi oyna.
He!
Al işte, demedi mi dümenden ağlıyor diye?
Köçek gibi kırıtı.
Ha.
Herif öldü kaldı. Baksana kıçı tavana vuracak.
He ya.
Hadi gel, hadi. Sülo bu!
Herif hortladı yani!
Yediler geldi! Hayır, kız günler! Kış, kış, hoş diyorum! Hoş! Üstüme yıkalım, koşun kızlar, koşun! Seni ahlaksız!
Kadınlar bağırıyor! Ne oluyor la, ne oluyor?
Gelini kaçırıyorlar!
Kimmiş kaçıran? Getirin!
Ula, Sülo bu!
Allah Sülo'dur!
Yok canım, Sülo öldü!
Getirdik ha!
Emret ağam!
Herif konuşuyor!
Demek ölmemiş!
Ula sen ölmedin mi?
Ölmemişim ağam.
Ne yemeye ölmedin? Memo seni gebertmedi mi?
Yok.
Biz kimi gömdük?
Memo ile bir dümen çevirdik. Ölmüş numarası yaptık. Memo sonra beni mezardan çıkardı.
He, yalan söylüyorsun ulan konuş! Benim oğlum böyle dalavara etmez! Çekilin!
Ya, işte görmüyor musun sen, yaşarım ya!
Tutma diyorum beni! Benim oğlum erdir! Kanını yerde koymaz!
Komuştur Hanoa! Ne vuruyorsun be?
Vay alçak Memo!
Memo teki çıkmıştır.
Rezil Memo!
Bütün köye atmıştır kazığı. Biz de onu bir sandık.
Bu evlilik olmasa ortaya çıkmayacaktım.
Ama baktım karı elden gidip.
Ben bu karıyı sana vermem.
Niye ki ağam?
Çünkü sen resmi ölüsen. Ölü adamın da karısı boştur.
Ama görürsen yaşarım.
Sen merak etme ha! Resmi ölüydü, şimdi esastan ölecek.
Memo!
Memo gelmiştir.
Yetti ulan! Rezil ettin beni cümle aleme. Şerefim iki paralık oldu. Canını bağışladım diye başım dertten kurtulmuyor. Şehadet getir, vuracağım seni.
Memo kardeş, kıyma erime, karnımda bebeğini taşırım. Kuma bizi babasız, bağışla.
Vur ula vur! Kurtar namusunu!
Hadi Şahin'im, dinleme bu karının lafını. Babanın kanını yerde koyma, rezil etme aleme.
Lan!
Memo kurban, beni vurmuyor musun? Canımı almıyor musun?
Sana bu canı ben vermedim ki ben alam. Sen cezanı mahpusta çekmişsin.
Sağ ol ağam, Allah senden razı gele.
Bebeğin babalı büyüsün. Ben bilirim babasızlığın ne olduğunu.
Tüh senin suratına tükürem! Vay! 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 Ula sende hiç mi şeref yoktur? 1000 yıllık töreyi nasıl çiğnersen? Şerefsiz!
Aa, şeref insan vurmakla olmuyor. Şeref zavallı biçare kadınlara göz dikmekle de olmuyor. Sen benim Sülo'yu vurmamı töre için değil, avradına konmak için istisin.
Hay rezil! Git! Seni bu köyden kovirem!
Hovi misin?
Kovirem! Buranın sahibi benim! Senin de, davarının da, ananın da, karının da!
Hoş de ha, lafına dikkat et. Ucu kötü yerlere dokunuyor.
Yalan mı lan? Hepiniz benim malım değil misiniz? Kıçınızdaki dona kadar bana borçlu değil misiniz? İstersem hepinizi buradan def edemez miyim?
Edersin dümbük! Söyle lan, ağa denen p***oğlu söyle! Ne kadar borcu var köylünün?
Ula hayvan! Ula sen ağanla nasıl böyle konuşuyorsun ula ha?
Konuşma lan! Haberin ola silah doludur. Söyle, borç ne kadardır? Tut lan şunu! Al sana! Al! Daha isti misin? Al hayvan! Al, hepsini al!
Ulan ne ettin Memo? Hay Allah! Yahu gitti bizim lahmacun fırını.
Şimdi köylünün sana borcu kalmamıştır. Tamam mı? Tamam mı ha?
Tamam tamam, hiç borç yoktur.
Artık onları rahat bırak. Şimdi ben gidirem, dağlara çıkarım. Eğer köylüye bir eziyet yaptığını duyarsam vallahi geri dönerim. İşte o zaman Allah yarattı demem, tabancayı alnının çatısına dayar, tetiği çekerim. Bilmiş ol ha.
Tamam.
Aney, gördüğün gibi oğlum bir rami.
Yarı oğul, yarı. Hem de çok. Sütümü sana helal etmişim.
Canım, canı kurban. Sen benim canımsın, ciğerimsin, gözümün bebeğisin. Hayatımda senden başka avrat tanımamışım. Başımı çevirip bakmamışım. Ne yaptımsa sana kavuşmak için yaptım. Çalıştım, didindim, gurbet illerde süründüm. Mapusu bile göze aldım. Seni çok seviyem canım. Ama senin için bile olsa birisini vuramam. Babamın katili bile olsa vuramam. Eğer bunun için bana varmayacaksan, sen de kal sağlıcakla.
Memo! Memo! Kurban Memo! Memo! Bırakma beni Memo!